Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir video konusuyleyim. Ee, aslında mükemmel sayılmaz ama e, Özgüç T V eleştiri videosu ama bu sefer arkadaşımla. Gel. Gel Emir gel.
Okean benim adım.
İşte Okan gel. Şimdi Özgüç T V bu, bu aralar baya fazla gizem videosu çekmeye başladı. Bu bizim ilgimizi çekmemeye başladı. Eskiden daha eğlenceli videolar çekiyordu. Aa düştüm. Her neyse. Arkadaşlar bir de Özgüç T V çok bağırarak konuşuyor. Bir de Maya'yı ezikliyor Özgüç T V. Yani biz bunları hiç hoş karşılamıyoruz. Yani evet, severek izlediğim bir kanal. Ama yani bayağı bağırarak konuşuyor ve Maya'ya da bayağı bir kötü davranıyor. Yani kim hoşlanır ki bunlardan, bu davranışlardan? Ay bir, bir türlü yapam.
Ben düştüm.
E, aferin sana. Sen de e, biraz fikirlerini paylaşsana. Okuyan.
Ben Özgüç T V eskiden daha yani izlerken artık izlememeye başladım bu arada. Yani eskiden izliyordum ama severek izliyordum en azından.
Evet.
Özgüç T V artık hep gizem videosu yapmaya başladı. Çünkü gizem videosunun daha çok izlendiğini düşünüyor. Ama yani bu daha çok az izlenme getiriyor bence.
Bir de bir de bir de Özgüç T V şey P K X D'yi ifşalamaya çalışıyor.
Hem
Yani arkadaşlar Özgüç T V'nin bu davranışları hiç hoş değil. Yani bu videoları bıraksa belki herkes izlemeye devam edecek ama Özgüç T V şey böyle gizem videosu çekerek P K X D'yi ifşalamaya çalışıyor. Bu arada arkadaşımın interneti gitti, birazdan gelir. Neyse. Ha, geldi. Okan, demin senin internetin gitti. Neyse hadi sen de bir fikir ver. Okan. Neyse o o, bu, o gelene kadar biz de yani e, Özgüç T V bir de e, yöneticileri ifşalamaya çalışıyor. Mesela demin bir tane videosunu gördüm. E, admin gerçekten kayboluyor mu diye.
evet arkadaşlar, ben geldim.
Evet geldi arkadaşlar. Aa düştüm. Düştüm. En
Arkadaşlar, arkadaşlar öncelikle ben kendi görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar Özgüç T V artık hep gizem videosu yap- yapıyor. Söylediğim gibi ve gizem videosu da çok sıkıcı oluyor. Biz yani eskisi gibi challenge videolarını seviyoruz. Yani ben artık izlemiyorum ama izleyen kişiler için konuşuyorum.
Özgüç T V artık çalış videosu yapmıyor. Full gizem videosu yapıyor.
Bir de bir de Özgüç T V Özgüç T V bir de e, onu izleyen bayağı bir küçük takipçileri var.
Ve yanlış bilgiler yayıyor.
Onların kitlesinde e, aşmaya çalışıyor ve o küçük takipçileri korkuyor. Yani bunlara son vermesi lazım. Bir de arkaya korkunç müzik koyuyor. Yani biz bunlardan hoşlanmıyoruz.
Yani korkunç müzik
Özgüç T V bu videoyu görürse vallahi yani biz doğruları söylüyoruz.
korkunç
İfşa. Bildiğin P K X D'yi ifşalamaya çalışıyor. P K X D herkesin severek oynadığı bir oyun. Yani bu bizim hoşumuza gitmiyor. Okey, senin de görüşlerini söyle.
ya yani şimdi olmayan bilgileri söylüyor. Olmayan, altını çiziyorum, olmayan bilgileri. Yani mesela neymiş? Arkadaşlar tabii Nimda çoğu zamanlıkla admin onu göz önüne koymuyor. Ama bu da gidip de Nimda hiç önemsemediği şeyine gelmez. Onun adminin kendi sayfasına bakarsanız ne kadar da birbirlerini seviyorlar. Bir de beni davet eden huysuz.
Evet. He, sen, sen oyuncu değil misin? Neyse arkadaşlar az, e, kapatacağım. O arkadaşımı davet edeyim. Hatta davet edeyim sizlerle birlikte. Arkadaşlarıma bakmayın. Neyse baksınlar, bir şey olmaz. Hayden, Hayden gelmesin boş. Neyse hadi geldin mi? Ben tekrar düştüm. En başa düştüm ya.
Geliyorum. Arkadaşlar bir de şöyle diyeceğim ki Özgüç T V eleştiri video, videosu yapıyoruz diye linç yersek bu çok saçma olur. Çünkü bu eleştiri videosu, linç videosu değil.
Çünkü tek biz değil. Çoğu kişi Özgüç T V eleştiri videosu yapıyor. Yani biz yapınca mı sorun olacak?
Tabii ki de bu konuda da doğru söyledi ama gerçekten e, bazı eleştirilerimizi doğru bulmamış olabilirsiniz. Bu da her insanın kendi düşüncelerinden biri.
Evet bu arada herkes kendi düşüncesini paylaşabilir.
Ama biz eleştiri...
Ya yine en başa düştüm ben.
Evet biz ama ben de dur bekle senin yanına geleceğim.
Neyse arkadaşlar.
Ama biz sonuçta bu eleştiri videolarını yapıyoruz ki sırf size bir katkımız olsun. Siz de aynı fikirde misiniz? Eğer siz videomuza like atarsanız ve bunu Özgüç T V'nin yanına kadar çıkacak beğenirseniz Özgüç T V bunu görür ve tabii ki de biz nasıl seviyorsak o alette çevirir.
Bir de evet arkadaşlar, böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olun. Videoya like atın. Ee, böylece e, nasıl ne, ne kadar sevdiğinizi buradan anlayabiliriz. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar bir de Özgüç T V hariç diğer petlerini de söyleyeyim. Vesile böyle bayağı bir bağır, bağırıyor. Onu da sevmiyoruz. Vesile'yi de sevmiyoruz biz.
En yakışıklısı Neşeli vallahi. Bir de Şakir. Ben Şakir'i çok seviyorum. Maya da bak böyle. Ezgi! Böyle. Ya ayıp olmasın da Maya da ifşa. Biz sadece Şakir'i seviyoruz. Şakirciyiz biz.
Yani ben şu anda hiçbirini seçmiyorum. Çünkü uzun zamandır izlemiyorum ama sadece eleştirisini yapıyorum.
Evet arkadaşlar. Bunun gibi başka hangi videolar gelsin yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, biz bu e, parkuru bir türlü yapamadık. Bot değiliz biz. Yani e, e, galiba bizde bir sorun var.
Lan.
Arkadaşlar. Aa, üf. Uçağım, uçak da yok bende ya. Mecbur şu mantar kanatla gideceğim. Nerede o benim mantarcugum? Mantarcık nerede? Bak. Arkadaşlar sizi kredi kartıyla satın alabilir miyim? Neyse ben niye mal mal şeyler söylüyorum. Neyse devam. Ee, bir dakika şu mantar kanatı arıyorum. Var mı? Burada. Uhu. Hile yapmıyoruz. Neyse hadi devam edelim videomuza.
Ne?
He, arkadaşlar e, devam edelim. Arkadaşlar ben niye bu parkuru yapamadım? Arkadaşlar bir diğer P K X D kanalları böyle şeyler yapmıyor. Ama Özgüç T V böyle yapıyor sadece, fark ettiyseniz. Yani bu video telif yerse yani diğer videoların da telif yemesi lazım. Arkadaşlar e, e, ne yapalım? E, arkadaş bu arada benim adım kodum burada ama e, bir dakika. Arkadaşlık yerim dolu. O yüzden ben arkadaşlarımı boşaltacağım. Aa, bug oldu. Bug oldu.
Yine mi bak? Öf, sıkıldım artık.
Arkadaşlar bug oldu. Admin'in bug'ı daha. Şuradan çıkamıyoruz. Arkadaşlar ben bu kombini mi kaydedeceğim gerçekten? Daisy Daisy. Arkadaşlar e, lütfen linç yemeyelim. Öf adminin ya.
Ve arkadaşlar çaldınız da demeyelim. Arkadaşlar biz bunu çalmadık. Herkes eleştiri videosu yapabilir.
Evet bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada takılı kaldım.
Neyse arkadaşlar, böyle devam edeceğiz mecbur. Arkadaşlar bir de Özgüç T V bu aralar bayağı bir Maya'ya bağırmaya başladı. Söylemiştim galiba. Neyse arkadaşlar. Ee, arkadaşım ar
Arkadaşlar böyle olmasının bir sebebini düşünelim.
bu arada arka
Bence prosedür
kanalımda Doğa Ayıcı çekilişi var. Görmek istiyorsanız girebilirsiniz.
arkadaşlar aynı zamanda pump çekilişi var. Herkese özel biraz daha zaman veriyorum ve katılmak isteyenler pump çekilişine gelebilir.
Evet, arkadaşımın kanalının
Gerekenler abone olup o videoma like atmak.
arkadaşımın kanalının adını söylüyorum. Okuyan P K X'te Y T'ydi galiba. Yok.
Arkadaşlar zaten huysuz açıklamaya da etiketler beni.
Etiketlerim arkadaşlar açıklamaya. O kanalda Pams çekilişi var. Yani e, katılırsanız biz bir de okuyan e, mutlu oluruz yani. Ya kim Pams istemez ki sonuçta.
Arkadaşlar eğer benim banım açılırsa canlı yayında herkes, yanıma gelen herkese hediye vereceğim ama kanalıma abone olmak şartıyla.
Bana da verecek mi?
Tabii ki de veririm.
Arkadaşlar çaktırmamaya çalışıyor ama bu bana şey konuşurken dediklerini duymadınız siz. Neyse de,
Arkadaşlar vereceğim tabii ki de.
bana da verir, size de verir arkadaşlar. E, şey, okuyan için takipçileri çok önemli.
Evet evet sana da veririm.
Takipçileri okuyan için çok değerli.
Arkadaşlar ben Arkadaşlar ben video olarak nasıl desem video paylaşmıyorum ama yakın zaman içinde çok güzel bir video gelecek ve siz de çok şaşırıp beğeneceksiniz.
Evet arkadaşlar, duydunuz. Bu arada arkadaşımın kanalına abone ol- olursanız seviniriz. Bana da abone olun, tek ona değil.
Arkadaşlar iki yüz on altıyım. Beni bir iki yüz yirmi falan yapabilir miyiz? Ama daha iyisini inşallah olurum.
Arkadaşlar benim bir milyon abone yapabilir miyiz?
bir milyon. Sen daha iki yüz olamamışsın.
<laughs> Doğru.
Tamam ya, tamam ya.
Arkadaşlar beni iki yüz yapabilir miyiz? Çok heyecanlıyım. Bir de e, iki yüz abone olunca kutlama yapacağım. E, yüz abone kutlaması da yapacağım. Arkadaşlar. Bir de kanalımda üç kişi falan seçeceğim. Aa, kapattı çocuk, yüzüme kapattı. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.